Musevi kaynaklarında Moşiyah'ın yani Mehdi'nin İstanbul'da çıkacağı 4000 yıl önceki eserlerde var. 3000 yıllık eserlerde var. Haham Yehoşua ben Levi İlyas peygamberle bulaşır ve sorar. Moşiyah'ı, Mehdi'yi nerede bulabilirim? İlyas aleyhisselam ona şöyle der. Roma'nın, İstanbul'un kapılarına git. Moşiyah'ı, Mehdi'yi orada bulacaksın. Talmud Sanhedrin 98a. Talmud'da geçiyor. Roma'nın kapılarında ara diyor, İstanbul'da. Kudüs'te arama diyor. İsrail'de arama, başka yerde değil. İstanbul'da diyor. Musa nasıl Mısır'da yetiştirildiyse diyor, Mesih de Roma'da, İstanbul'da olacaktır. Kohelet Rabbah 1'e 9. Musa Mısır'da kardeşlerine kendisini belli ettikten ve onlara kurtuluşun yakın olduğunu haber verdikten sonra nasıl bir süre gizlenmeye zorlandıysa Mesih de yani Moşiyah yani Mehdi de ilk kendini belli etmesinin ardından gizlenmeye zorlanacaktır. Sayılar Rabbah bölüm 2, ezgilerin ezgisi Rabbah 2'ye 9, Pesikta Rabbathi bölüm 36.